Bot gelsin. Suya iniyorum. Yetiş. Gel gel bot bot. Çabuk. Dur dur dur. Dur. Tamam tamam tamam. Gel. Ee, üç yüz yirmi dört metre bunun yüksekliği. Önemi de şu bu atlayışın. Türkiye'de e, bugüne kadar yapmış en yüksek uçurum atlayışı iki yüz doksan dokuz metreydi. Yine ben yapmıştım Erzurum Uzundere'de. Bu şu an onu geçti, hatta oradakiler şey demişlerdi ya, başka daha yüksek bir yer bulma demişlerdi bana. Bulduk burası. Şu an Türkiye'nin atlanır en yüksek uçurum noktası burası. Adını Nomad koydum ve yüksekliği üç yüz yirmi dört metre.